Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco'nun Fatih Terim'e hayranlığını bilmeyen yok, özellikle Galatasaraylı sosyal medya hesapları İtalyan asıllı Alman teknik direktörün, Galatasaray'ın efsane hocasıyla ilgili sözlerini sürekli olarak gündeme getiriyorlar. Peki Tedesco'nun oyun anlayışı nasıl? İşte konunun uzmanı Lennart Gens'in değerlendirmesi. İşte T E D E S C O N U N futbolunun özellikleri. Tedesco'nun futbol anlayışında savunma disiplini ön planda. Schalke döneminde takımı ikinci sıraya taşırken, kendilerinden daha çok gol atan rakipleri geride bırakmayı başardı. Ancak bekleyen bir futbol anlayışını benimsediği anlamına gelmiyor. Aksine, takımlarına sıklıkla önde baskı yaptırıyor, topa yoğun pres uygulattırıyor ve ardından hızlı geçişlerle hücum etmeyi hedefliyor. Kenarda sürekli bağıran, agresif görünen bir teknik direktör değil, daha sakin bir profil çiziyor. Ancak gerektiğinde soyunma odasında ya da saha içinde oldukça net ve sert bir konuşma yapabiliyor. Bu da otoritesini korumasını sağlıyor.